Hasan Sabbah ve Fedaileri. Hasan Sabbah, dini bir lider olmasının ötesinde stratejik zekasıyla öne çıktı. Selçuklu'nun devasa ordularına karşı açık bir savaş veremeyeceğini biliyordu. Bu yüzden bambaşka bir yöntem seçti: siyasi suikastlar. Hasan Sabbah'ın en sadık adamlarına fedailer denirdi. Görevleri, hedef alınan siyasi veya dini liderleri suikastla ortadan kaldırmaktı. Bu fedailer Hasan Sabbah'a körü körüne bağlıydı. Onlara cennet vaat edildiği ve görev öncesi haşhaş verilerek bir çeşit trans haline sokuldukları rivayet edilir. Bu yüzden bu örgüte Haşhaşiler denmiştir. Haşhaşilerin ününü pekiştiren en önemli olaylardan biri Selçuklu Veziri Nizamülmülk'ün öldürülmesiydi. Bu suikast Sultan Melikşah'ın çevresinde istikrarsızlık yaratıp devlet yönetiminde zayıflıklara yol açtı. Fedailer Haçlı seferleri sırasında da stratejik suikastler gerçekleştirdi. Antakya ve Kudüs'teki bazı Haçlı liderlerinin öldürülmesi seferlerin yönünü değiştirdi. Hatta bazı bölgelerde askerlerin morallerini kaybetmesine yol açtı. Fedailer sadece katliam değil, stratejik silah olarak kullanıldı. Bir şehir, bir vezir ya da bir ordu komutanının ortadan kaldırılması tüm bölgenin siyasi haritasını değiştirebiliyordu. Bu yüzden Haşhaşiler tarihe sadece bir korku efsanesi olarak değil, Orta Doğu'nun güç dengelerini değiştiren bir güç olarak geçti. on üçüncü yüzyılın ortalarına gelindiğinde Moğollar Orta Doğu'yu hızla ele geçiriyordu. bin iki yüz elli altıda Alamut Kalesi Moğollar tarafından kuşatılıp yıkılınca Hasan Sabbah'ın kurduğu bu korkunç suikast örgütü de gücünü kaybetti.